Biz neredeydin diye soruyoruz kardeşim. Merak etmeyek diyorsan merak etmeyelim.
Yok, bir hastane ziyareti yapmam gerekiyordu kardeşim, oraya gittim.
Ha,
Geçmiş olsun kardeşim.
Eyvallah,
Bilmediğimiz için ne bilelim vallahi. Çok geçmiş olsun. Önemli bir şey yok inşallah.
Yok ya, önemli değil ya.
Sıkıntı yok.
Atlattı Allah'a şükür, bir ameliyattı.
İyi, Allah'a şükürler olsun.
Ondan geç kaldım.
Geçmiş olsun kardeşim.
Prensesini de buldu. Sizi çok severim ama ben Kemal'i çok özledim, onun yanına gideceğim.
İyi, tamam.
Tamam.
Evet, evde Kemal yoktu. Nerede Kemal?
Hiç bilmiyorum. Ama yanına gideceğim.
<laughs> Hadi gidelim.
Günaydın.
Bak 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 nasıl bakıyor.
Biz birbirimize
Ben Kemal'in yanına gideceğim, onunla barışacağım.
Kiminle? Burada su var.
Yani tabii benimle barışırsa.
Sabahı zor ettin değil mi? Öyle yani. Ya.
Benim orada kırılma nedenim farklıydı. Başka biri yapsaydı öyle bir şey.
Gelinlerin savaşı olmuş böyle.
Tabii ki de kırılmazdım çünkü bu...
Ben seninle konuşmaya geldim.
Önce bir al, bunu sana yaptım.
Ya. Ya seni yerim. Çok güzel olmuş.
Sürpriz değil ama aşkım, bu böyle bir emek. El emeği.
Ama emek vermişsin.
Beğendin mi?
Simleri de mi sen yaptın?
Hı?
Simleri de mi
Yok aşkım, bu hazırdı ya, bizim orada duruyordu hep, düşüyordu.
Aşkım bu...
Bunu değerlendirdim.
Ha, yeni yaptın.
El işi. Dün yapmıştım da işte.
Çok güzel olmuş.
Zaman yoktu vermeye.
Ben seninle barışmaya geldim.
Aşkım ben zaten seninle küsmedim biliyorsun. Böyle boş sebeplerden dolayı olumsuz bir şey bizim hayatımıza giremez.
Küsmedin mi?
Küsmedim aşkım, sadece...
Niye küsmedin?
Dün kritiklerde de konuştum. Ben nefes alıp sakinleşip uzaklaştım senin yanından. En doğrusu buydu. Yine sesin yükseldi. Bunu düzelteceksin, buna inanıyorum zaten.
Barışalım mı o zaman?
Ha, barışalım. Aşkım, bir de ben seninle tartışırken haklıyı haksız aramıyorum ilişkimde. Sen haksızsın, ben haklıyım. Sadece ses tonuna takıldım. Bir de birazcık beni anla. Zaten zamanla anlayacaksın tartışmalarda. Kendin göreceksin insanların gerçek yüzünü.
Sevgilim, insanların gerçek yüzüyle inan alakalı değil. Ben sadece senin benimle ilgilenmeni, benim yanımda olmanı istiyorum. Başkalarıyla vaktini harcayacağına, o çünkü boş bir vakit oluyor. Ve o boş vakitleri harcayacağına benimle dolu dolu vakitler geçir istiyorum. Bunu da istememin tek sebebi seni sevmem. Seni sevmesem öyle bir şey istemem.
Bücürük aşkım, kısa bir şey söyleyeyim sana. Oraya geldim kahvaltını bölmeyeyim diye çıkmadık bahçeye. Sen yanıma otur dedin ya.
Ama konuşursak yine tartışacağız.
Tamam, yok yok aşkım, ister istemez konuştum. Tamam, hata benim hatam. Orada girmemem gerekiyordu. Frenleyemedim kendimi. Tamam, olsun.
O zaman ben gideyim, sen kahvaltını yap, tamam
Tamam, hadi bir öpeyim bir daha son kez. Gel.
Seni seviyorum. Seni seviyorum.
Bir daha söyle.
Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum aşkım. Onu da götür köşene koy.
Köşeme koyacağım.
Aman aman Urfa'nın etrafı Dumanlı dağlar aman aman.
Aşkım sen gitmiyorsun zannettim. Gidiyor musun?
Gezme ceylan bu dağlarda
Yok şey, bekliyorum ya yazın gelmesini.
Hayır, gidiyorum.
seni
Keşke yazın gelene kadar kalsaydın aşkım.
Anaydan babaydan yardan ayrı koyarlar.
Gel gel. Ya ben biliyordum. Dün hazırladı, dün. Bak bir şey söyleyeyim mi Melis?
Nasıl mutlu?
Dün kırgın olmanıza rağmen, tamam mı? Gitti tek başına bunu bir şeyler yapıyor. Dedim ki ne yapıyor, ne yapıyor? Normalde bu iki sizin isimleriniz vardı ya, arasında duruyordu. Çok düşüyordu oraya, çok yapışmıyordu çünkü. Ondan sonra dün gitmiş o sinirli sana kırgın olmasına rağmen bunu hazırlamış.
Kıyamam ya, çok tatlı. İşte önemli olan bu yani.
Evet, aynen öyle.
Yamuş nerede?
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.